Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ROK CVX ve Strom ile vs savaş yapacağız. Hemen şuna arkadaşımı çağırayım. Hemen geldi. Hoş geldin Yusuf. Hoş geldin kardeşim. Hazırsan başlatıyorum. Evet arkadaşlar, şu an giriyoruz. Hemen atayım kendimi sola. Yusuf'u da attım sağ tarafa. Tamamdır. ROK CVX ve Strom vs. Bakalım kim alacak. Başarılar. Gemimiz sabit kalsın. Arkadaşlar bu arada Zummat için iyi değil diyorlar. Zummat arkadaşlar oynaması belirli güzeldir. Özellikle altın kasmak için birebir gemi. Kill çalma sıkıntısı yok. Bazıları diyorlar hani böyle yok iyi gemi ama onları aldırış etmeyin yani. Zummat güzel gemi. Oynamasını bildikten sonra. Yusuf kardeş ne yaptın gemi 2 dakikada ya? Yavaş kanki yavaş. Sakin kanki sakin. Adamda bomba uçağı var. Bizi alır tabi.
Hemen geçelim jetimizi. Gemimize dönüyoruz can almaya. Mühimmat almaya. Gemimizin bir canını fullleyelim. Şu an F-35'in battı çıkmasını bekliyorum. Gemimizde şu an canı var ya 37.000. Battı batacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi CVX Strom'a yeniliyor. Bunu anlamış oldunuz yani. Zaten adamda bomba uçağı var. Rahat alır bizi. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha yapıyoruz. Hemen yazayım şuradan. Bir dakika, yanlış oldu, bir dakika, bir dakika. Özel oyun. Bu sefer keşfedilmiş kale oynayalım. Bu sefer ben kendimi sağ atayım, bunu sola atayım. Bakalım ne fark edecek. Şimdi F-35'i kaldırdık.
Arkadaşlar bu arada ben de Strom'u önümüzdeki salı günü alabilirim. Bu cuma değil de önümüzdeki salı günü kesin olarak almış olabilirim yani. Çünkü her gün Zummat'ta 10 milyon dolar falan kasıyorum. Salı gününe gelebilir yani arkadaşlar. Cuma günü arkadaşlar Zummat'la ilgili açacağım video. Onunla da bir gemiyle VS yapacağım. Daha kararlaştırmadım. Ona da bir çekeceğim ayar. Yusuf'un gemisini bombama gidiyoruz. Yusuf hazır ol kanki, ben geliyorum. Sesimi duyuyor mu acaba? Orası da var. Gönder abi füzeleri. Yanlış yere attık bombaları. Drone da gitti. Ne oluyor aga ya? Nereye düştük biz böyle? Jetler etrafta uçuyor. Nereye kayboldu bunun gemisi ya? Buradan füze geliyor, gemi gözükmüyor. Nasıl iş böyle bu? Jetimiz dolmuş, kaldıralım bir bakayım. Bomber uçağımış bu. Az da kafa kafa giriyorduk ha bomberle.
Bombere ben kafayı taktım. Çarpamadık bombere ya. Bak şimdi. Alçak biraz daha yüksek tutsam çarpacağım da ona. Hakan niye çarpmıyor bu ya? Gemi battı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Strom gemisi çok iyi yani. Yusuf Yıldırım'ın gemisi çok iyi. Strom gemisi zaten o. Oyunda 25 seviye geldikten sonra açılıyor. 80 milyon dolar. Rok 28 milyon dolar. Zaten bu gemi böyle yani. Gerçi bu benim gemim aks değil ama yani Strom buna göre kat kat üstün yani. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Zummat kötü bir gemi değildir. Altın kasmak için birebir gemi. Hem killinizi çalma sıkıntısı yok. Ben Zummat'ın kendi topunu kullanmayı tercih ediyorum. Raylı top. Gayet sağlam vuruyor. Gayet güzel, gayet hızlı. Ben hepsinden memnunum. Yani Zummat'ın kendi orijinal malzeme takmayı seviyorum. Sadece ben Zummat'ta şey değiştirmiştim. HSS'sini değiştirdim. Bir de helikopterini değiştirdim. O kadar yani arkadaşlar, Zummat'a başka bir sıkıntılar yapmadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle vs videosu oldu Yusuf arkadaşımla. Onun da eline sağlık. Ona başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı istiyorsanız Kızılteke kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Yorumlarda belirtin. Zummat vs hangi gemi olsun? Ben şu arada benim favori gemim Zummat arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler dilerim. Hoşçakalın.